Dil ne bilir şekeri şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti, elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. O cemildir, cemal prensibi, güzeli yeşilden, aldan mı sandın? Takdirden öte muradın olmaz, çok istesen de inadın olmaz. O uçurursa kanadın olmaz, uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Gördüğün, göremediğin göz onun, bildiğin, bilemediğin öz onun, dediğin, diyemediğin söz onun, kelamı dudaktan, dilden mi sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın, sütünü içtin de koyunda kaldın, bir ömür yaşadın, oyunda kaldın, dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Onun sanatı kilimin nakışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında, suyu çeşmeden, gölden mi sandın?